Bir konu bu.
Kur'an'da ela inne evliya Allahi la havfun aleyhim ve lahum yahzanun buyurulur.
Çok da üzerinde konuşulamayan.
Allah'ın veli kullarına korku yoktur, üzüntü de yoktur. Şimdi bizim toplumumuzda bir evliya telakkisi var, bir evliya anlayışı var. E, belli vasıfları olan, belli kıyafeti olan, belli şekle bürünen ve insanların kalbinden geçen şeyleri bilebilen, bir nevi e, insanı kontrol edebilen manevi bir güç olarak e, algılanır gelenekte. Ama Kur'an'a baktığımız zaman Kur'an onun vasfını şöyle anlatır. اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَكَانُوا يَتَّقُونَ. İman edip takva sahibi olanlardır.
Yani herkes.
Yani her Müslüman evliyadır.
Yani bu iki vasfa sahip olan insanlar Kur'an'a göre evliyadır ve Türkiye'de o zaman veya İslam dünyasında evliyaların sayısı belki milyonlarcadır. Ama geleneğe göre olaya baktığımız zaman, ki ben buna işte biraz hurafe diyorum, gelenekte bellidir yani Türkiye'de dört beş tane veya altı tane işte evliya var büyük şehirlerde veya küçük şehirlerde. Ve bu o ayrı isimleri bilinen, böyle zikredilen belli başlı evliyalar vardır.
Yok, yediler var, kırklar var biliyorsunuz.
Şimdi insanlar haliyle yani belki kendisi bir Allah'ın veli kuludur. Allah'tan direkt yardım alabilecek durumdadır. Ama gidiyor bir başkasına intisap ediyor, bağlanıyor. Ondan manevi bir yardım e, istiyor. Onun kendisini yöneteceğini, kurtaracağını filan e, düşünüyor. İşte bu Kur'an'ı bilmemenin bir sonucu olduğunu ben e, düşünüyorum. Yani esas mesele zaten Kur'an ve sünneti iyi anlamakta. Demin arkadaşlar da buna değindiler. Kur'an ve sünnet e, temeldir. Bu temel iki kaynağı biz doğru anladığımız takdirde toplumda hurafe e, inançlar, e, hurafe dediğimiz e, olaylar giderek e, belki azalacaktır.